Çekeyim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimle birlikte Minecraft oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, abimle özel bir video çekeceğim. Zaten ben haritada ilerlemiştim yani.
Aa.
Hemen çekmedim girdiğimde.
Aynen biz ilerledik.
Evet ama ben tek başıma oynarken sıkılıyorum yani. Abimle oynuyorum gitmişken. Şimdi biz buraları falan indik. Bir tane minik ev yaptık. Daha çok ev yapacağız.
Evet arkadaşlar, geldim.
Oha oğlum, sen de o kılıç ne arar aga ya. Bu sandıktan çıkmış haline de.
Arkadaşlar.
Şans.
Ahmet sandıklarımızı
Tamam. Evet, burada böyle şeyler çıktı. Bizde olan şey altından mı? Anam ne vuruyor? Geberecek. Bak.
yapmayı çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet ama zor. Elmas kazmam gel.
Yapsam
Oğlum biraz kasıyor gibi, bu ne lan? Yok. Bizim ev şurada. Oğlum. Tamam. Bu maden indik. Bitti bu maden. Abi çıktı da. Bedava altın kılıç bulmuş. Arkadaşlar şimdi bir an durdum. Heh. Başka madeni inek kanka.
arkadaşlar inelim kankam.
Tamam kanka.
Oğlum yok.
Oy. Yok. Aa vurma vurma canım bir.
Arkadaşlar bu devamı ne olsun, biz belki ister.
İkincisini yaparız.
Ama yani
He, challenge yaparız değil mi sonra da? Ama bu haritada değil. Bilmem challenge blok kırmadan Minecraft bitirmeye çalışmak olsun mu? Ada biraz bilgimiz vardı yani. O Minecraft blok kırmadan bitirdi diyebiliyoruz.
evet arkadaşlar.
Ama canım bir acilen ben bir tane.
Arkadaşlar Ahmet, bu arada bayağı bir ev yapmayı düşünüyoruz. Ev yaptık mesela.
Tamam dur. Ben...
Şöyle.
Ha, evet dur. Neredesin? Tamam geliyorum. Ay, öleceğim.
Aga be.
Neden atladım ki mal gibi?
Evet.
Unuttum her canımın bir oldu.
Ahmet ya, bence artık düzgün bir ev yapalım.
Evet ya, o evi de ilk başta yapayım dedim. Bakalım. Yok, kocaman bir ev yapalım.
Neredeyiz? Geliyorum ben yanına.
Evi yine denizde mi yapsak?
Ya oğlum denizde ne alaka?
Denizde yaptık ki.
Evet, diğerini de belki. Aa, şurada boğulmuş zombi var. Akşam oluyor.
Ama bizim ilk işimiz şey olacak.
Gündüz yapmayayım. Tabii. Oha, burada hep boğulmuş zombiler var. Eve gir bak. Bunlar hemen çıkacak akşam olduğunda. Denizde. Oh, mis gibi. Oğlum oyun hayvan gibi kasıyor şu an. Neyse. Şöyle bakayım.
Ben şu an 3. savaştan oynuyorum.
Tamam. Oha, ne vuruyorsun oğlum? Vurma bak. Vurma. Bak bir kere vurdum, vurma lütfen. Canım hayvan gibi gidiyor.
Ay bir kere vursana kalkanım olduğunda.
Bak.
Aa!
Aa, kalkana vurursan gitmiyor.
Sen yap bir deneyeceğim.
Senin kalkana vurunca hiç sen zıplıyorsun. Bak. Aa, kapımıza gel. Dur zombi, oyun zamanı değil. Ay özür dilerim. Çekil çekil bak.
Canım bir.
Tamam. Kendi sataşma hiç. Ya da önüme bak, çıkma bak. Yanlışlıkla sana.
Yemek lazım kanka bana.
Dur dur. Aa, bir tane tavuk var. Bunun
O da zehirli olacak. Pişirmemiz gerek.
çiğ tavuk. Yo, bazıları zehirli olmuyor ama bu olabilir. Ama bence ye şanslı varken.
Ver.
Al.
Arkadaşlar.
Belki zehirli değildir, hatırlamıyorum. Demir parçaları yok. Demir parçaları.
Ne diyeceğim?
Oğlum bas bas. Evet. Gitmişsin sen.
Canı
Aa evet, yeşil yeşil.
Öleceğim artık var var.
Hayır, en azından doldu.
Oha doğru.
Ama yine yiyecek tabii. Ay sana vuracaktım bir an unuttum. Ay hatırladım.
Ay ben
Şu an değil mi? Gelemezsin. Evet. Arkadaşlar şimdi geldik. Bakalım.
Ah olmuş sabah be.
Evet. Aga.
O benim de mi geliyor? Aa Ahmet zombi var.
Aa, bir şey olmaz kanka, gebersin. Ondan mı korkumuz olacak diyecektim. Geberdin he. Laf da hiç tutmadı. Ay, gebersen de aa.
Geliyorum kanka canım.
Sıkıldım artık sizden. Gel yeni bir ev yaparız değil mi ya?
Aa, altın kapalı. Aa, iki tane zombi beni sıkıştırıyor.
Dur dur, geliyorum geliyorum. Yemin et. Altın kapalı derken bal kabak kapalı.
Ay, altın kapı var.
Oha.
Ahmet beni öldürmeye.
Demir şey var bir de. Enderman da var. Oh mis gibi artık.
Oh.
Tamam.
Bak.
Hiçbir şey de çıkmıyor he.
Aa Ahmet. Ben bir koyun buldum. Hadi abi ne?
Geber. Şaka lan.
Hayır, bu bizim hayvanımız olsun.
Tamam. Doğrayayım mı Ender?
Ahmet.
Hı. Ben nereden bileyim? Ama yemek getir yalandan. Sonradan ver.
Ne yer ki?
Ben nereden bileyim? Enderman nerede? Bakacağım gözüne, buradan hemen eve gireyim. Sinir edeceğim Ender. Neyse.
Arkadaşlar ben bu koyunu çok çok seviyorum. O yüzden ben koyun çok
Çakmakla evimizi yakıyorum. Şaka lan.
bana yardım et.
Ormanı yakayım mı çakmakla? Şurayı yok. Aa. Dur Enderman'a uzaktan bakayım.
Hayvanımız yapmamız
Evet tamam. Senin umurundaysa yap.
Tasma nasıl alınıyor?
Ben nereden bileyim abi?
Ya ben de ya.
Tasma nasıl yapılıyor kanka? Ben de lan. Ray yapabiliyoruz. Ay ray. Ne? Nal bal. O ne lan? Tasma yapılır. Hiçbir zaman dedim.
Tasma için ne istiyor? Oha.
Bakayım ne istiyor? Oha o ne lan? Garip bir şeymiş.
4 tane şey.
3 tane örümcek ağı, bir tane de magma. Yok magma kremi galiba.
Ben de.
Adı öyleydi galiba.
Ben bu koyunu kapatıyorum.
Çakmakla ormanı yakıyorum ben.
Hayır ya.
Ormanı. Şuraya bir yakayım sonra söndüreyim. Anam kendimi yaktım. Allah. Şaka tövbe tövbe.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne kesiyorum lan?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hiçbir şey çıkmaz ki kessen de. La oğlum böyle oldu. Aa,
Ben bunu öldürüyorum ya.
tamam.
Çok tatlı.
Lan.
Köpek var.
Tamam. Geber. <laughs> Ben nereden bileyim?
Burayı kapatıyorum, burayı kapatıyorum.
Tamam. Aa.
Bak koyun. Ben
Aa burada şey var, köylü. İki lamayla geziyor. Ne istiyorsun? Çölden gelmiş.
Ne istiyormuş?
O bir tane kaktüse 3 zümrüt.
Kanka
Evet tabii ki de. Bir tane bal kabağı bir zümrüt. Zümrüt bir zümrüte kalba. O nasıl okuyacaktım unuttum. Bal kabağı işte. Bizim orada bal kabağı var, bilerek almıyor. Evet. Duydun değil mi? Gıcık olmuştur sana da. Neredesin oğlum sen? Bir kere tamam onu bir bırak da. Nerede? Bizim mağaranın orada mı? Oğlum bak şu oyun kendi şey yapıyor. Aa. O ben nasıl vereyim aa? Bana bana. Ben nasıl? Ya neredesin sen bir kere? Oğlum benim kazmam yok. Aa ben nereden bileyim? Ne diyorsun lan? Psikopat. Psikopatım diyor lan. Bu ne lan? Sen ne yapıyorsun burada? Burada bizim mahalle. Oğlum sen neredesin bir kere?
Ben bu koyunu öldüreyim mi?
Ya oğlum psikopatsın bak. Bağırma bak videoda.
Ya git lan buradan.
Ne diyorsun ki? Oğlum oyun hayvan gibi kasıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Ya sana psikopatsın aga. Koyun bildiğin. Oğlum bak. Neredesin sen bir kere? Aa ben onu bilmiyorum da.
bende 4 tane yün var.
Tam bana ne? Aa benimkiyle birleştirirsek 5. Yani bir tane yapılıyor aslında. Örümcek sesi var evet. Aa korku müziği çaldı. Aa. Tamam vurma vurma. Dur lan. Lan ne oluyor? Vurma tamam vurma. Benim 2,5. Senin? Oha. Bir kalkana vur. Kalkana.
Kimin?
Benim. Dur canı gidiyor canı. Anam. Oğlum vurma vurma.
Oğlum tamam.
Aa.
Arkadaşlar.
Tam da koyunun olduğu yerde doğdum he.
O koyunu öldür.
Koyun gitmiş ki.
Aga be.
Aa burada da bir tane koyun var.
<laughs> Belli etmek için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Bakın şakası arkadaşlar. Ben 3 ya. Bir tane yapalım. Aa, yapalım işte o zaman, ne bekliyoruz abi de. Hayır, 2 3 tane de şey istiyor. Odun da mal mal bekliyoruz burada. Aa.
Yatak yapıyorum kendime.
Mal işte.
Oo,
Daha ayakkabıyı falan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz özür dilerim de. Ani bir şey oldu.
arkadaşlar beni evden attı.
Evet, çünkü ilk yatağı ben koymuştum. Arkadaşlar yatağı ilk ben koydum. Yatağımı kendi yatağını koyuyor. Aa, gıcık oldum he.
Arkadaşlar ev benim olduğu için tapusu bende.
Ya ve oğlum benim evim. Ya ver. Aa, yapma. Ya yapma yapma.
Tamam ev benim.
Ya oğlum ben yaptım evi ilk önce. Oyunda ben yapmıştım, hatırla. Hayırlı geceler. Sen gel gecene gelsene şey. Yatağımı kırmızı olacak ama şu horlama sesini de çıkartıyor bir de. Horlama. Oğlum sen bir yatsana. Aa. Gel. Oğlum ne toprakla kaplıyorsun? Gel işte eve. Tamam.
Hadi.
Uyuduk arkadaşlar.
Ah,
Kanka gelsene ya. Şu sandığı çekerim ben. Gel sen de koy. Aha. Ya bence yani iki elma falan var. Gelsene şu sandığı çekeriz. Dediğin şeyleri de koy. Ver. Şurada mı yatacağım? Tamam. Arkadaşlar bir böleceğim video. Arkadaşlar geri geldik. Ben şuraya yeniden doğma yaptım. Sen de şuraya kaydet kendi yatağını.
tamam.
Şuraya kaydet. Bu ev yedi oldu mesela. Şunları koyuyorum.
Sanki de artık bu evet arkadaşlar şimdi ev yapalım. Ama bence yine deniz yapalım. Deniz güzel oluyor. Ne diyorsun?
Denize bir köprü yapalım bence biz.
Nasıl yapacağız?
Ben nereden bak bileyim aa, bana öyle bakma. Hadi gel.
Oğlum geçemiyorum şuradan da. Aa. Bizim yere geldim ben. Şu şeyi yapmamız gerek bizim. Bak. Şura. Şu çok. Tamam. Ha ben de ben küt sandım ben. Lava gidecektim ben. Anam! Arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Şuradan buraya sen mi?
Aa, arkadaşlar durun. Yemek var.
Evet.
La oğlum.
Aa, vurma vurma.
Oğlum.
Tam vurma. Bir kere vuruyorum. Aa. Camı aldım. Sana verdim. Vereyim mi? Tamam. Sen sandığa koymuyorum. Şöyle. Ama ev yapalım, nasıl yapalım? Aa, ben ağaç yapacağım. Tamam ama ben ilk önce
Aa, kırıldı.
şuraya koyayım.
Balta versene.
Hayır. Benim baltam yok ki. Ben neden? Ya bak videoda izleme. Ben ilk önce şey yapayım. Burada şey var. Bu siyah yününe koyuyorsun. Annesini vallahi billahi öldürmüşsün sen bunu. Şaka sanıyorsan gülüyorsun. Gerçek yapıyorsun. Gerçekler hayaller. Ne alaka şimdi ben söylüyorum onu da bilmiyorum.
Ya bana Ahmet bana balta ver ver.
Hayır bir git ya. Balta demirden yapmayayım. Şeyden yapayım. Boşuna demir aa. Ha burada. Cimriyiz ya. Şaka lan. Cimri değiliz de boşuna şimdi kırılacak. Ne vuruyor lan? Örümcek bir. Ben de sen vuruyor sandım. Ağzıma yüreğime indi lan. Ay. Bir an. Ay kalbim. Geberecektim. Ama seri seri vurdu küt küt. Şöyle pat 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 bir vurdu. Taramalı tüfek gibi. Başım ağrıdı lan.
Ben vurmuyorum.
Müp. Neden müp dedim şimdi hiç bilmiyorum. Mükemmel bir osuruk. Ana.
Oo.
Olursa ben oynayacağım. Ne söylüyorsun hiç anlamıyorum. Haber var. Ne alakaysa.
Hı,
Ne olmuyor? Oğlum ne olmuyor? Söyle. Oğlum ne olmuyor? Söyle aa. Bir şey yapmayacağım da merak ettim.
Aa, bir şey öğrendim.
Sordum. Ya
Baltayla gri oluyor.
baltayla
Ağaca dokununca.
gri oluyor.
Yani garip bir tahta oluyor.
Ya ben de galiba demin öyle yaptım yanlışlıkla. Soyulmuş. Ben şöyle yaptım. Arka planı neden biz ekleyeceğim? Hatta şimdi ekleyeceğim arkadaşlar. Geliyorum.